Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl XP kasarsınız sizlere onu göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. Mesela benim şu anda 24.791 tane XP'm var. XP puanım var. Şimdi diyeceksiniz sen nasıl bu kadar XP puanı oldun falan diyebilirsiniz. Evet, haklısınız. Ve sizlere bunu göstereceğim. İlk öncelikle kodumuz şu. Ama benim başka bir dünya açmam lazım. Çünkü XP'm fazla. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, yeni bir dünya açıp geldim. Orada çok kötü bir yerde olmuşum. Neyse, kodumuz şu. Şu anda XP'm 0 değil mi arkadaşlar? Hatta size örnek olarak bir canlı bulayım. Canlı yok burada. Kutup ayısı falan bulursam onu öldürelim. Oh. Arkadaşlar, canlı öldürmedim direkt zaten kendimi. Aha, burada mesela bir tane şey var. İnek var. Şunu öldürelim. Aç onu. Heh. Öldürdüm. Bakın, XP'm arttı gördüğünüz üzere. Bu XP'yi nasıl en fazla yapabilirsiniz onu gösteriyorum. Arkadaşlar, kodumuz şu. Şu okla gösterdiğim yere basıyoruz. Oradan kodumuz şu arkadaşlar. Kodumuz bu. Bu kodu açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Zaten ben açıklama kısmına koyarım bu kodu. Kodumuz bu. Bu kodu girdiğimiz anda bize tam 24.000 adet XP gelecek. Hadi hemen girelim. Ha, ben bir level daha olduğum için 24.001 XP geldi. Bakın mesela direkt 24.000 level oldum. Böylece de bu kod sayesinde hemen level'larınızı atlayabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere.